Merhaba, herkes. Günlük yoğun hayatımızda bugünlerde para yok, zaman yok, enerji tükenmiş diyerek stres yaşamıyor muyuz? Ama Netflix veya YouTube izlediğinizde, küçük değişikliklerin hayatı yüz seksen derece değiştiren hikayeler görürsünüz. Örneğin, Instagram'a yüklenen basit bir küçük bağış meydan okuması aniden yüzlerce kişinin desteğini toplar, toplulukları bağlar, beklenmedik sevinç, yeni ilişkiler ve hatta iş fırsatları getirir. İsrail'de kıtlık sırasında, bir kişi Peygamber Elişa'ya sadece yirmi arpa ekmeği ve bir torba sebze getirdi. Bu, yüz kişi için gülünç derecede yetersizdi. Ama Elişa dedi ki, Tanrı dedi. Bu yüz kişiyi doyuracak ve artacak. Elişa'nın hizmetkarı şüphe etti. Öğretmen, nasıl mümkün? Ama mucize oldu. Herkes doyana kadar yedi ve arttı. İkinci Krallar dört kırk iki kırk dört, o yirmi arpa ekmeği ve torba sebzenin yüz kişiyi doyurup artması bile tüyler ürpertiyor. Burada, ekmek İbranice lehemdir. Basit ekmek değil, hayatın sembolü, İsa Mesih'i, hayat ekmeğini önceden haber verir. Tanrı'dan uzak bir hayat, ruhsal açlık ve gerçek yoksulluğa kaçınılmaz olarak yol açar. İsa bu sorunu çözmek için geldi. Çarmıhta öldü ve dirildi. Hayat ekmeği oldu. İsa Mesih'te Tanrı'nın sonsuz kaynakları ve bol tedariki vardır. Ebedi besin, ilişkilerde doluluk ve günlük mucizelerle dolu bir hayat yaşayabiliriz. Bugünün dünyasında, ekonomik kaygı yalnızlıkla birleşince ruhumuz gerçekten kurur. Ama İsa'da o küçük inanç viral meydan okuma gibi yayılır. İlişkileri bağlar, fırsatlar açar ve her günü mucize partisine dönüştürür. Bu umudun ipucu değil mi? Instagram'daki küçük bağışın yüzlerce desteği toplaması gibi, hayatımız da yüz seksen derece dönebilir. Sevgili arkadaşlar, İsa Mesih'te küçük inancımız, küçük eylemlerimiz hayatımıza umut getiren ipuçları gibi sızar, günlük hayatımızı mucize partisine dönüştürür. Bugün, İsa ile yeni bir başlangıç için bir adım atın. O zaman, İsa hayatınızı küçük değişikliklerden büyük umuda dolduracak.